Değerli dostlar, e, Kabe-i Muazzama'nın e, kapısının ve Hacer-i Esved taşının arasında bulunan bu askerin durduğu yer mültezemdir. E, Kabe-i Muazzama'nın Hacer-i Esved ile Kabe kapısı arasında her zaman bir asker durduğu e, mutlaka dikkatinizi e, çekmiştir diye düşünüyorum. Peki orada bir bağ ip e, dikkatinizi çekti mi? E, oranın nizamını sağlamak amacıyla görevli durduğu sanılan askerler için e, eliyle tutma yeri mevcuttur. İki duvar arasındaki bu yerde sürekli e, asker bulunur. O askerler için Kabe'de yapılan en şerefli görev yeri ise e, burası kabul edilir. Zira mültezem Kabe kapısı, Hacer-i Esved, Makam-ı Cibril ve e, Vechül Beyt bu durdukları yere komşudur. Hicri bin dört yüz on yedi yılında yapılan bu mekanda her iki saatte bir asker görev alır. Gece gündüz devamlı burada yirmi dört saat asker bulunur. E, o askerler burada görev yapmayı bir şeref kabul ederler ve orada izdiham olmasını engellerler. Fakat asıl görevleri burada cennetten gelen e, Hacer-i Esved taşını korumak içindir. Tertip, düzen ve bazen ufak çocukların Hacer-i Esved taşını öpmesini de e, yardımcı oldukları görülür. E, kucağınıza ufak çocuğunuz varsa ona uzatın, sizin adınıza Hacer-i Esved taşını e, mutlaka öptürecektir. E, Kabe'nin kuzeydoğu duvarında yerden iki e, metre yükseklikte Kabe'nin kapısı vardır. E, Hacer-i Esved'in bulunduğu köşe ile Kabe kapısı arasında kalan kısma e, mültezem denir. Mültezem kelimesi bir şeyi üzerine gerekli kılmak, sarılmak, sarmaşmak anlamına gelen iltizeme fiilinden türemiş bir isimdir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın e, mültezeme gelerek göğsünü, yüzünü ve ellerini açıp oraya yapıştığı ve o şekilde dua ettiği rivayet edilmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkeli müşriklerin eziyetlerine dayanamadığı zamanlarda burada dua ederek Rabbine şikayet, e, şikayette bulunurdu. Harem bölgesine dışarıdan gelenler Mekke'den ayrılmadan yapması vacip olan Sadr Veda tavafının e, yedi şavtını da tamamladıktan sonra Zemzem kuyusuna giderek Zemzem'den e, içerler. Daha sonra imkan bulurlarsa Kabe'nin kapısına gelir ve eşiğini öperler. Sonra da mültezeme gelerek vücudunu Kabe'ye yapıştırır. Sağ yanını da koyar ve Kabe'nin örtüsüne yapışıp e, ağlayarak dua ederler. Mültezemde yapılacak duaların kabul edileceği rivayetlerde yer almaktadır. E, buranın fazileti hakkında pek çok rivayet vardır. Öteden beri bazı kişiler e, gözyaşları içerisinde mültezeme yapışarak dua ederler. İster Kabe'nin kapısına veya eşiğine, isterse Kabe'nin duvarlarına e, veya örtüsüne sarılarak ağlasın. Kişinin ağlaması en içten duygularla Mevla'ya yakarması tıpkı yaramazlık yapıp da annesine kendisini affettirmek için gözyaşları döken çocuğun durumuna benzer. Ee, anne onu önce kabul etmese de eteğini bırakmayan yavrusuna sonunda yüreği dayanamaz ve affeder, kucaklar, bağrına basar. Ee, acaba merhametlilerin en merhametlisi olan Allah Kabe'sinin etekleri etrafında defalarca tavaf eden evinin perdelerine sarılmış ve bütün benliğiyle hatalarıma rağmen başka bir yere değil senin kapına geldim. Benim günahım çok ama senin merhametin daha çok, beni affetmeden buradan ayırmam ya Rabbi diye niyaz eden kulunu affetmez mi? İşte bu duygu ve düşüncelerle kişi izdihama neden olmamak kaydıyla Kabe'de kendisini affettirmek için içtenlikle yalvarır, yakarır, gözyaşları dökerler. E, şüphesiz böylesi içten bir e, yöneliş Yüce Allah tarafından karşılık görecektir. Rahman ve Rahim olan e, o ev sahibi beyti yanındaki içten bir yönelişi e, boş çevirmeyecektir. E, Rabbim sizlere de tez zamanda buraları ziyaret etmeyi nasip eylesin. Dua eder, dua beklerim.